Şöyle diyelim, e, Allah kulunun hatasını, kusurunu anlayıp Allah'ın emrinin dışına çıktığını idrak edip tevbe edip dönmesini istiyor ve bundan memnun oluyor. Çünkü kulunun hiçbir surette, hiçbir şekilde hataya düşmemesini istemiyor ve bunu da murad etmemiş zaten. Hataya düşmesini de murad etmiş, düşeceğini de biliyor. Çünkü kulunu yaratan Allah, yarattığı kuluna öyle bir unsuri bir yaratılış vermiş ki, o unsuri yaratılış, yani tabiatı, unsuru insanı hataya düşürür. Bir, Allah kuluna, insana öyle bir sır vermiş ki, halifelik özelliğini taşıdığı sır, o sırrın içerisinde Allah'ın sıfatlarının yansıması olduğunu kul gördüğü için, aslında bunu ilk etapta görürken yansıma değil, kendisine ait olduğu düşüncesiyle baktığından hataya düşüyor. Günaha düşüyor. Çünkü bu vasıflar benim diyor yani. Ben. Dolayısıyla bunun emaneten bir yansıma, hakkın e, sıfatlarının yansıması olduğunu ilk etapta anlamıyor, görmüyor. O yola girmemiş ki, tasavvuf dediğimiz alana girmemiş ki, benliğinden kurtulma çalışması yapmamış ki. Dolayısıyla ne diyor? Ben. Bu benim işte diyor. Ene, enaniyet orada zuhur ediyor, açığa çıkıyor. E bunu da Allah biliyor. Çünkü kulunu yaratan o. İşte kuluna yerleştirdiği sır nedeniyle kul Rabbi ile didişiyor. İnsandan başka Rabbi ile didişen bir varlık yok. İnsandan başka Rabbi ile didişen hiçbir varlık yok. Neden? Çünkü Allah insana, Allah Adem'i kendi sureti üzere halk etti. Kendi sureti üzerine halk ettiği için insanın yapısında, nefsine yerleştirdiği bu sırdan dolayı da insan diyor ki, olmaz, ben üzerimde bir tahakküm edici kabul etmem.
Kendini Rab zannediyor.
Allah kendisi üzerinde tahakküm edici, haşa başka bir kuvvet güç var mı? Yok. Ne diyor? Mülk benim, dilediğimi yaparım buyuruyor Allahu Teala. E Allah'ın sıfatlarının yansıması insanda çıkınca aynısını insanda diyor. Mülk benim. Bu mülk benim değil mi kardeşim? Mal mülk benim değil mi? Çoluk çombalak benim değil mi? Dilediğimi yaparım. Sana ne? Sen kimsin diyor o zaman. İşte insan bunun için böyle diyor işte. Yani Allah'ın özelliği kendisinden açığa çıktığı için işte haşa burada bilmeden Allah'lık yapıyor işte kul. Çünkü o Allah da ama bunu da biliyor. Böyle yapacağını da biliyor kulunun. İşte onun için diyor ya, ben kulumun hataya düştükten sonra bir Rabbi olduğunu bilmesini, tövbe etmesini, bana dönmesini istiyorum. Bundan hoşnut oluyorum diyor Allahu Teala. Çünkü biliyor ki kul hataya düşecek.
Gerek nefsi hakik, nefsine yönelik bu yanlış anlaşılma ve idrakten hataya düşecek. Gerek hevasına uymak yüzünden hataya düşecek. Gerek şeytanın kalbine üfürmesi yönünden hataya düşecek. Yani meyilli, kul meyilli yani. Meylediyor. O tarafa, bu tarafa hacı yatmaz diyorlar. <laughs> Sallanıp duruyor yani o tarafa, bu tarafa. Her tarafa meyli, meylediyor. Yani gene yani meyletsin de gene toparlasın yani. Değil mi? Meylettiği yerde yatıp kalmasın. Önemli olan orası. Yoksa meyledeceğiz yani. Her tarafa meylimiz olacak muhakkak. Çünkü kuluz. Ama önemli olan o meyil ettiğin yerden doğrulup Rabbine yönelebilmek işte. Esas olan o. Evet.